Avrupa Orta Çağı'nın cadıları vardı. Bugün emperyalizmin zebanileri de o cadılarla aynı soydandır. Bunların işi gücü hakikati yakmaktır, medeniyeti yakmaktır, bilimi yakmaktır, insanı yakmaktır ve şimdi de insanlığı yakmaktır. O cadılar, o zebaniler dünyanın küresel olduğunu saptayan hakikat aşıklarını odunların üzerine çıkartıp yakmışlardı. O cadılar kadınları günahkar ilan edip cadı kazanlarında kaynatıyorlardı. Onların zürriyetinden gelen Hitler kitapları yakmıştı. Şimdi de Kur'an-ı Kerim'i yakmaya kalkışıyorlar. Yakamazlar. Kur'an-ı Kerim kağıt mıdır ki yakabilsinler? Hakikatle savaş, medeniyetle savaş, insanlıkla savaş, mazlum milletlerle savaş ve emekle savaş bu emperyalist zebanileri insanlığın bütün kutsallarıyla savaş cehennemine düşürmüştür. Kendi yaktıkları ateşte yanmaktadırlar. İsveç makamları Kur'an-ı Kerim yakanlara izin vererek çürüyen Batı'nın özgürlük anlayışını bir kez daha sergilemiştir. İsveç yönetimi bu eylemiyle NATO'ya girmeye hak kazanmıştır. Emperyalizmin özgürlüğü insanlığın kutsallarını yakma özgürlüğüdür. Emperyalizmin özgürlüğü insanlığa düşmanlık özgürlüğüdür. Emperyalizmin özgürlüğü milli devletleri yakma özgürlüğüdür. Emperyalizmin özgürlüğü milletleri bölme özgürlüğüdür. NATO, Kur'an-ı Kerim'i yakmaya kalkanların insanlığa saldırı örgütüdür.